Ha, fiyatları da söylesin.
Tamam. Ayakkabım 319 TL.
TL.
Evet. 319 TL, çantamda 170 TL ama ikisini 400 TL'ye aldım.
TL. Evet.
Elbisem 200 TL.
Evet.
200 TL.
Evet.
Bu elbise. Döner misin?
İvana da giyecek.
Şahane arkadaşlar.
Çıkar İvana da denesin bunu.
Hayır, benim, yani tabii ki ben de giyebilirim de ama
Vereyim size, daralttırırsınız.
Sen başka bir kombinlersin.
200 TL böyle bir elbise bulmak krep zaten kumaş.
Ümraniye'de çok makul fiyata çok abiyeler var.
İndirimdeydi ama. Tek tek kalmıştı, indirimdeydi. Küpelerim yoktu. Ben de çantamdan bunları söküp kirpik yapıştırıcısıyla kulaklarıma yapıştırdım.
Bu hafta 3 kere yaptım bunu. Bir yerden bir şey söküp yapıştırdım bir yerine.
Yaratıcı Ceren bizim, yaratıcı.
Yaratıcı dediğin eksik yani. Gidip takı almamış
Evet,
Yok yok, şey de yapmış.
aslında.
hadi konuları kapatıyorum. Son bir şey söylüyorum. Özde ve bir ben size. Rabia bana bir de ne dedi o gün biliyor musunuz kapıda? <laughs> Artık üçüncü olarak aramıza Elif'i de alıyoruz. Çok sevdim dedi.
O olmaz işte.
Evet, şimdi yoruma giriyoruz. Hayırlı olsun çocuğum.
Onlar hepsi biz tek.
İyi çocuklar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Ben kimseyle arkadaş olacağımı sanmıyorum. Eğer
Emin ol kimse de seninle arkadaş olacağını sanmıyor.
kalırsam ben tekim, onlar koalisyonlar ne yapıyorlarsa yapsınlar, ben böyleyim,
Çok haklısın.
Görüyor, biz çok gördük böyle.
tekim, ben mutluyum ya böyle vallahi.
Çok gördük böyle. Bir şey söyleyecek misiniz, kıyafete geçiyorum.
Ya sizin arkadaşlığınıza ihtiyacım yok benim.
Ben bir şey söylemek istiyordum ama kıyafetle ilgili söyleyeyim mi?
İstiyordun.
Mehmet, kravatın çok iyi ya.
Çok teşekkür ederim.
Kim seçti?
Ben kendim seçtim. Daha doğrusu iki tane aldık. Birisini Ceren seçti poşetimde. Bunu da
Başka?
Doğruyu söylesin.
Yok, kimse seçmedi.
Hayatım bizim dış sesimiz var.
Doğruyu
Kamera
Bir dakika, benim
söylesin.
kapalı da olsa.
seçtiğimi niye takmamış ben şu an?
Pardon.
Evet hayatım, kamera kapalı da olsa bizim her şeyden haberimiz oluyor.
Onu düşünüyorum.
Kravatı kim seçti?
Sen mi seçtin?
Dürüstçe söyle.
Ben seçtim.
Bence Adnan seçti.
Yok.
Bence de Adnan seçti.
Adnan burada.
Adnan.
Bir dakika, ben açıklamak istiyorum.
Bak evet bildim.
Eğer o beni patlattıysa ben de Mehmet'i patlatıyorum şu an.
Adnan bugün senden bir dakika sakin.
Adnan bana farklı bir tane söyledin, doğru mu?
Adnan senden bugün Mehmet kıyafetine yardımcı olmanı istedi mi? Kravatına destek ya da şunu ne yapayım falan filan gibi.
İnanamıyorum ya.
Bir dakika.
Hiç yakıştıramadım.
Adnan doğruyu söyle ama.
Tabii.
Yani sağ olsun dış ses bazı şey gözleri çok fazla dış sesin. Bir şey görmüş, onu söyledi dış ses de bana. Orada da söyledim. Hangi renk olabileceğini sordu ama ben kravat seçmedim. Yani söyleyeyim.
Renk söylese yeter.
Ne renk söyledi? Sen ne renk söyledin?
Hayır, onu burada söyledim.
Bordo.
İki tane almışım şu an poşetimde.
Yok, o değil, orayı hiç karıştırma.
Yok ya, burada.
Ya Mehmet bir dakika.
Aa, başka bir olay daha çıktı.
Başka şeyler de var.
Mehmetciğim duymuşlar hayatım, sen bunu isterken duyulmuş.
Ama bunda zaten... Şimdi Seray Hanım, farz edin ki Adnan seçti.
Beklenen bir şey.
Ama
Koalisyon grubu.
Bir de sadece kravatımı beğendiniz. <laughs> Yani sadece onu mu beğendiniz?
Hayır.
Sırf Adnan seçti diye mi?
Hayır, onu sadece kravatı beğendiğimden değil, onu espri olsun diye yaptım.
Teşekkür ederim.
Ben senden bilgi almak için yapıyorum.
İyi ki seçmişsiniz. Çok da yakışmış.
Evet.
Allah Allah. Söyle bakayım sen de fiyatları çocuğum.
Hocam, <laughs> takım elbisemin komple fiyatı, normal fiyatını söylüyorum. 600 TL. Bu takım elbiseyi biz her zaman normalde güzel bir pazarlıkla 300 TL'ye alıyoruz. Bugün Rabia ile Ceren devreye girdi, 500 aldılar.
Ne kadar güzel yapmış.
Ama Rabia ne zaman pazarlığa gitse daha pahalı.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Dış ses girer misin araya lütfen?
Buradan Rabia'ya selam.
Ben indirim yapmıyor muyum?
Bak Batıcan Rabia yüzünden fiyat artmış.
Kimse benim gibi yapamaz.
Peki ayakkabıların kaç para?
Hocam evet işte bir de kendini övüyorlar ya böyle.
Hepsi.
Ben
Hepsi.
Onu ben de yaşadım.
Ya yazıklar olsun.
Hepsini 500 liraya almışız, bir de
Onu ben de
Nereye gidiyorsunuz?
nankörlük yapıyor.
Nereye? Neredesiniz? Hangi yerdesiniz?
Ben söyleyeyim.
Söyle kızım.
Ben İzmir Selçuk'ta hem kapalı hem açık olan bir salon var. Lüks bir yer, oradayız.
Hem ya, kapalı olan.
Düğün salonu yani.
Yani her salonun bir açığı da zaten vardı.
Ama orası şey, kapı yok yani, açık böyle. Hatta ortadan havuz falan geçiyor, güzel bir yer.
Ha, bayağı açık ama üşümemeniz için kapalı yerde var.
Evet.
Çünkü donarsın çocuğum böyle. Sen
Hocam ben Mersin Tarsus'ta bir şelale var.
Kapalı yerdeyiz.
Orada bir kır düğünü yapıyoruz. 19 kardeşlerimden en küçüğü Down sendromlu kardeşimi evlendiriyoruz.
Ne güzel. Allah mutlu etsin.
Amin.
Adı ne kardeşinin?
Salih.
Salim.
Şu an izliyordur.
Bizi izliyorsun.
İzliyor mu canım ya?
Çok sevgilerimizi yolluyoruz.
Öpüyoruz.
Mersin'e de yolluyoruz.
Mehmet.
Selçuk'a da yolluyoruz. İzmir Selçuk hep ülkemizin güzel yerleri.
Çok güzel.
Evet, şimdi kıyafetlere geliyorum artık. Şimdi senden başlayalım Ceren. Üstündeki tuvaletin, abiyen muhteşem. Fakat şuradakilerle, şurada ışıltılar var ya, siyahın üstüne yapılmış.
Hı hı.
O elindekiyle ayakkabını ben buna uygun bulmadım.
Şöyle gamboçun içinde olduğu için göremedim. Ben aklımda bu var diye bunu aldım ve böyle oldum.
Yaklaş bir bakayım.
Ama içindekilerle aynı.
Hayır, siyahın üstüne yapılmış dedi de Uğurkan.
Veya lacin üstüne yapılmış yani.
Lacivertin üstüne. Bunlar ha, anladım.
Ya koyu bir şeyin üstüne yapılmış. Bu buna olur mu? Benim için olmaz.
Antrasit olmalı. Antrasit.
Daha koyu olsa daha iyi olur.
Benim için olmaz. Benim için olmaz. O ayakkabı da benim için orada olmaz.
Ay ben dedim ki acaba o taşları siyah bir şeyin üstüne yapıp mı yapmışlar?
Siyah lacivert.
Elbise takıldı ya.
Evet Ceren.
Helal olsun Mehmet.
Bak 100 lira vermedi sana ama seni kurtardı.
Bence de.
Başka ne istersin? İşte böyle bir alışveriş arkadaşı. Kardeşim.
Hiçbir yere bulamazsın.
Bir de 2 metre kız yani çocuk 1.70 iyi kurtardı yani.
Ceren bunda ararsın artık böyle bir arkadaşı.
Ne zaman olurdu Ceren biliyor musun? Buranda dümdüz olsaydı, lacıyla devam etseydi o zaman bu kadar laf söylemezdim ama çok farklı bir üstünde parıltı var.
Evet,
Benim bu gördüm arkadaşlarım bilmem. Mehmet, çok şık görünüyorsun. Kır düğününe de gidersin Mersin'de. Çok güzel içindeki yeleğin, kravatının rengi. Çok güzel, çok cük oturmuş. Ama sen hangi renk seçecektin çocuğum?
Aynı renk.
Aynı renk hocam.
Sen de bunu seçecektin. O zaman ne söylüyorsunuz Adnan yardım etti diye?
İçinde sadece lacivertleri vardı böyle.
Ben yardım etmedim.
Ya daha doğrusu bir tane Ceren seçti. Ben onu Adnan'a
O ne renk? O ne renkti?
Ceren'in seçtiği çok kötüydü.
Ne renk?
Aa, o çok kötüydü.
Bordo. Mendilin bu şekilde sadece onun içinde.
Yalnız öyle bir takım var ki takım elbise içinde her şey olabilir.
Yo yo hocam onu bir görün.
Olmaz mıydı?
Hiç alakası yok.
Onu Ceren seçti.
Ya ben anlatayım. Bu renkte, içinde de bu renk mavi renginde desenler var.
Nerede bu kravat, yakında mı?
Desen değil.
Şurada hemen.
Hadi git getir.
Göster. Göster bakayım.
Getir, merak ettim.
Ya
Ondan sonra Ceren
Biz yoruma devam edelim, getirdiğinde şey
Adnan hem kendi giyiniyor, hem takım arkadaşını giydiriyor, hem de karşı takımdan birini giydiriyor.
söyleyeceğim var.
Elbisem yırtıldı ya.
Helal olsun Adnan sana.
Vallahi helal.
Gerçekten bir saat içinde herkesi giydiriyorsun.
Adnan'a da helal olsun be.
Helal sana be adam.
Niye alkışladılar?
Hem kendini giydiriyor, hem takım arkadaşını giydiriyor, hem de karşıdaki
E biliyorum, seni de o giydiriyormuş.
Sen orada şey yaptın
Hem de Adnan pratik
Seni de o-
Beni de o giydirdi
Bu kadar yakında.
şey veriyor.
Gel.
Getir yakına getir bakayım.
Tam tersiymiş.
Adnan giydirdi.
Çok dürüst bir adamsın. Helal olsun be.
Olamaz, olamaz.
Olamaz. Olabilir
Ceren.
Ay ben sadece renk olarak seçtim.
Bugün Ceren'in kötü günü. Bu kıyafete, bu çanta, bu ayakkabıyı seçerse bu kravatı da seçer Ceren.
Mavi.
Bugün kötü günü çünkü. Yürü.
Kendi kombinine göre seçtin herhalde.
Mağdurum bugün.
Olmaz.
Ama şimdi ben böyle söylüyorum ama bizimkiler ay harika çanta, harika ayakkabı diyebilirler.
Ama şimdi kız kardeşimin düğünündeyim. Zaten çantayı sürekli yanımda taşımayacağım ki. Ben onun yanında altınlarını taşıyacağım çanta olacak.
Çanta hiçbir şekilde alınmaz bir çanta değil.
O yüzden bunu atacağım.
Alınabilir ama Uğurkan'ın söylediği daha iyi olabilir. O başka bir şey. Şimdi
Papuç kadar dili de uzadı uzadı ille cevap verecek. Allah seni ne yapsın. Evet bu kadar. Ay, ne konuştuk ne konuştuk bu kadar.
Teşekkür ederim.
İvan'am.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz çok tatlısınız. Ben sizi alışveriş arkadaşı olarak çok beğendim. Bence çok eğleniyorsunuz ve yardım ediyorsun birbirinize ama tabii ki kendinizi unutmayın. Yarışmadasınız sonuçta. En ciddi şekilde ben birinci olacağım diyerek burada gelmelisiniz. Şimdi Ceren. Çok beğendim elbisenin rengini. Çok yakıştı sana. Ben de elbisenin arkasını da sevdim. Arka döner misin? O volanların da iyi geldi bana. Kuyruğu birazcık daha uzun olabilirdi. Biraz kısa kaldı.
Uzun aslında ama çok kısa. Uzun değil.
Azıcık daha uzun olabilirdi. Ve tabii ki çanta oksit bir çanta bekliyordum. Ayakkabıda da öyle çünkü üstündeki oksit gümüş bir taşlar var. Ama saç, makyaj her şeyinde çok güzel görünüyor. Zarif ve şık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mehmet, kravatını da sevdim. Ahmet, Mehmet, Adnan pardon. Kravatını bu maviye bakayım, koy böyle üstünde.
Şimdi niye olmasın? Ha, olabilirdi.
Ben sporlaştırmak istedim sadece.
Hayır, sporlaştırmıyor.
Olabilirdi, evet, doğru.
Sen de arkadan gelme şimdi.
Bir dakika.
Şimdi bu rugan ayakkabıyla bu kravat çok apayrı bir şey olmuş.
Rengi farklıymış. Tamam ver.
Bu kravat rugan ayakkabıyla daha zarif ve daha güç kattı aslında bu takım elbise. Ondan dolayı Ebru kesinlikle daha spor seçim.
Evet, yoruma geçmeden önce bir açıklamam var.
Bir dakika, geçmeden önce müsaadenizle ceketimi çıkarmak istiyorum.
Tabii ki.
Çok sıcak geldi.
Sıcak mı geldi?
Çok.
Vay.
Bir de şunu göstermek istiyorum.
Aa, ondan mı? Yoksa çok mu sıcak mı?
Bravo! Ne numaralar!
Bir numarası hemen.
Ne numaralar, ne numaralar. Amanın amanın. Efendim, bir açıklamam var şöyle. Gördüğünüz gibi Gülşah bugün aramızda değil. Pazartesi itibariyle bizle olacak. Bugün bir mazereti olduğu için programımıza katılamadı. 3 kişi yapıyoruz ama pazartesi bizimle olacak diyoruz. Ve devam ediyoruz. Ceren, güzel duruyorsun. Hep aynı şeyi söylüyorum. Fiziğin avantajı. Sen 42 bedensin değil mi?
Hı hı.
642.
Evet.
Sanki
Sadece çok orantılıyım ben. Boyum çok uzun olduğu için.
Senin üstün 42'den aşağı biraz daha düşük olabilir mi?
Olabilir.
642 de düşük.
Üstüm düşük, evet, üstüm düşük.
Olabilir.
40 kesin.
Tamam, şimdi bu bir avantaj. Alışverişe çıktığınızda diğer kızlara göre avantaj. Her zaman bunu söylüyorum. Boyun var, beden olarak avantajlısın. Dolayısıyla şimdi bir de haftalardır fiziğini keşfettiğin için çok da güzel kıyafetleri uydurmayı başardın. Elbise üstüne çok yakışmış. Çantanı bir öne getir, bir de ayakkabını aç bakayım. Şimdi rahatsız eden ne biliyor musun? Bunlar çok taş taş. Burası da o kadar taş olsa belki rahatsız etmeyecekti. Burada koyu renk bazın üstüne atılan ara ara taşlar olduğu için taş renginden dolayı değil. Daha çok alttaki biz koyu rengi gördüğümüz için o daha böyle oksitlenmiş gümüş, daha böyle füme rengine giderken buraları tam bayağı beyaz taş taş duruyor ondan. Ama böyle bir yere gider misin? Gidebilirsin sonuçta yani. Beni rahatsız etmedi o kadar. Şık görünüyorsun. Küpeleri de çantadan yapıştırdın ama bu numarayı devamlı yapıyorsun.
Evet.
Gidip onun mendilinden bir şey çekiyorsun, oradan bir şey yapıyorsun, oradan.
Eksik çıkmamak için.
Unutmayacaksın kardeşim.
Alacaksınız çocuklar.
Evet evet. Haftaya söz veriyorum size eksiksiz geleceğim.
Alacaksınız. Yani biz burada moda programı yapıyoruz. Evet, taşlı çanta alıyorsunuz. Şimdi taştan oradan bir tane taşı koparıyorsunuz. Sonra bunu kirpik yapıştırıcısıyla yapıştırıyorsunuz. Programı değiliz. Kombin göstermeniz gerekiyor. Lütfen bundan sonra alın. Eksiksiz gelin buraya, tamam mı? Hem de cuma günü.
Kusura bakmayın.
Mehmet'i suçlayacak bir şeyin yok orada yani. Sana güzel bir hayat dersi vermiş.
O zaman 4 üzerinde değerlendiriyoruz.
9 üzerinden mi?
9.
Pardon, 9 üzerinde.
Hayır, takım var.
Yok, bugün kırmıyoruz çünkü sonuçta takısı var. Alıp oradan kendisi yapıştırdı. Onun üzerinden değerlendiriyoruz.
Ama zaten düşük vermişim. Kırsam ne olacak? Daha da düşecek. Evet.
Hocam.
Ya.
Ya saçın başın çok iyi, makyajın güzel. Mehmet. Mehmet de bugün bir sırıtıyor bir sırıtıyor maşallah. Mutlu musun sen?
Bugün çok mutluyum.
Kardeşlerinle ilgili komik bir hikayen var mı?
Kardeşimle beraber mi?
Ha, madem izliyor kardeşlerin.
Tabii en küçük kardeşim, Down sendromlu kardeşimden bahsedeyim. Bir gün Eminönü'nde yürüyoruz yaz ayları.
Tabii her zaman elini tutum çok kalabalıktı. Bir çarşı var, ismini vermek istemiyorum. Bayağı kalabalık. Yürüyoruz. Tabii boyu çok kısaydı. Hani o kalabalıkta tabii özel bir çocuk olduğu için insanları seviyor. Hani gördü mü dokunuyor böyle. Demek ki bir bayan önce koluna durmadan dokunuyor onun. Hani böyle seviyor bayanı. Bayan dönmesiyle tokatı bana koyması bir oldu.
Sen yapıyorsun, dokunuyorsun zannettim.
O sandı ki, bayan sandı ki
İnanamıyorum.
Sen bir şey yapıyorsun sandım.
ben yapıyorum. O bayan belki izliyor, ona çok teşekkür ediyorum. Hayatımda yediğim en güzel tokattı.
Ya Salimcim neler yapmışsın sen.
Kardeşim elimi bıraktı, kahkahalara tabii boğuldu.
Ay çocuk eğlendi kardeşinde.
Ben orada anladım ki o yaptı. Sonra işte demek ki o yaparken esnaf izliyor oradan. <laughs> Esnaf da güldü, koşa koşa geldiler. Hani kadın bağırınca esnaf geldi, durumu izah etti. Özel çocuk yaptı dedi. Kadın da benden özür diledi. Öyle bir anım.
Kardeşinin adı neydi?
Salih.
Salih. Salih. Öpüyoruz seni.
Öpüyoruz. Kocaman bütün Down sindrom özel çocukları da selamlıyoruz
Abim bugün...
Aynen.
burada. Her zaman destekliyoruz ve ben de özellikle yardımda bulunuyorum.
Aynen. Salih'e buradan öpücükleri yolladık. Abisi de bugün şık. Gayet şıksın.
Ve tüm özel kardeşlerimizi öpüyoruz buradan.
Onlar özel çocuklarımız bizim.
Evet. Ve dediğim gibi gayet ben tekrar kombine geçiyorum. Çok şıksın. İyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bugün zaten genel anlamda iyisiniz yani. Bu tarafa geleceğiz daha. Bu taraf olarak.
O zaman size yerinizi alıyoruz.